Yeni kanalın yeni bir videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. PUBG Mobile'dayız arkadaşlar. Livik haritasındayız. One Man Squad oynayacağız. Sizler de abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız da paylaştığım videodan anında haberdar olursunuz. Zula'dan sonra arkadaşlar. PUBG Mobile <laughs> biraz bayağı bir ara vermiştik PUBG Mobile'e arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Belki 2 yıldır falan oynamıyoruz. Ama elimiz ısınacak arkadaşlar. Şöyle 2 eldir oynadım. <laughs> Miştain'de sarı alan var arkadaşlar. Kesinlikle Miştain'dayız. Yani ortalık karışacak. Yerinizi hazırlayın arkadaşlar. Vaziyet alın. Ortalık karışacak. <laughs> Miştain'i bir atladım Miştain'i arkadaşlar. Pusucusu çok. 8 kill aldım. Tam böyle hazırlandım. Böyle gidiyorum. Şu şey tarafına, rest tarafına doğru gidiyorum arkadaşlar. Oradan sağ taraftan power plant'a gidelim dedim. Tam çıkıyorum. Şu orta bina var ya, şu orta bina arkadaşlar. Adam kutunun arkasına yatmış. Ölümüne yatmış ama öyle öyle böyle değil. Ses vermiyor. Yani nefes almıyor adam. İşte tam böyle çıktım. Açıktan gidiyorum. Adam bir taradı. Al işte. Normalde moral motive sıfır. Ama yapacak bir şey yok. O videoyu isterseniz de paylaşırım arkadaşlar. Altta atladık ya. Olmadı bu. Terörist silah. Üst kata çıkmam lazım benim. Bir kask, bir kask, bir kask. Üstümde adam var. Sesini aldım. Dostum. Keşke ses kassan. Yani böyle keklik gibi ölmezdin en azından. Ulan sıkmayın be. Adam tehlikeliymiş. Pompalı almış geliyor. Ses yok arkadaşlar olduğum binada. Dışarıda var sadece. Şimdi dalacağız onlara da. Şöyle bir enerjimizi basalım arkadaşlar. Keyfimiz, neşemiz bir yerine gelsin. Şimdi olay ne? Oy, hataya bak. Tak tak 2 x tak. Bu bina dolu mu? Bu binada ses yok. Bu dolu mu? Buraya girmemişler bile. El bombası iyi oldu. Oy, 3 seviye kas da iyi oldu. 3 seviye seti dizdik arkadaşlar.
Bak gördünüz mü? Yattığı yere bak. Oy. Gör gör botu gör. Önümde bot var. Ulan. Seni çantada keklik seni. Botu kaçırdık. Gerçi botu boş ver. Adam daha var. Görüşürüz kankalar. Kendinize mutlaka cici bakın. Ah, bot da geldi. Bot sanki ama hiç belli olmaz. Şurada. Ulan yukarı mı çıktın? Yo. Şurada. Ulan <laughs> botun sesi bir garip. Ulan yok, bu bot gibi değil. El bombası atmaz. Aynen aynen. Bak. Hareketinden belli. Geldi. Bu bot. Geç geç böyle. Ulan bununla mı uğraşacağız ya? Dur dur. Adam çok kapalı kutu ya. En iyisi motosikletle kaçmak. Geldi. Duydular sesi. Gelin gelin buraya doğru gelin. Özellikle arabalı olan. Hızlı gel. Evet evet evet. Aynen, aynen o şekilde. Lan kaza yapma, düzgün gel. Evet evet. Lan arkamızdaki adamı da çağırmadık umarım. Bak açıktan koşuyor bir tanesi. Kendi uyanık sanan arkadaş. Açıktan koşuyor. Gel gel gel, topla gel. Ulan kaç kaç kaç. İşte şimdi tufaya düştüler.
Biri gitti. Ulan senin gibi bota. Bunların gerisi nerede ya? Ulan ödümü koptu. Bak şimdi iki kişi o karşıda. O net zaten. İkisi orada. Onlar bizi burada beklemiyordur muhtemelen. Onlar çatışıyor. Doğru. Aa, sağda. Ses oradan geldi. Aynı. Gitsek mi oraya ya? Ya gideceğim ben. Bak biri oradan kaçıyor. Ama bırak bırak orayı. O gitsin yoluna, biz buradakini bitirelim. Alan dışı zaten. Gel dayı gel. Gel ben buradan seni güzel karşılayacağım. Gel. Görüşürüz. Bizim karşılama törenimiz iyidir ya. Çok sana yakındır. Başka? Ölmüştür herhalde arkadaşlar, değil mi? Gelin bakayım. Bu alan yaşatmaz arkadaşlar. Yani biz burada bekleyeceğiz. Biri gitti alana. Başka başka. Mecbur gelecekler. Gerçi ne? Adamlar da alandadır şimdi. Ulan. O da çok yedi. Evet, bu kadar arkadaşlar. Uğraştırdı ama güzel oldu. Sonunda win'le kapattık. Oh, fazla bir kill alamadık arkadaşlar. Şu Livik'teki Livik demişiz. <laughs> Big Shine'deki adam yüzünden arkadaşlar. Ama yani ilk defa oynamamıza rağmen arkadaşlar bence güzel maçtı. Toparlayacağız. Daha da iyi, iyi olacaktır arkadaşlar. Bu arada tekrar söylüyorum arkadaşlar, sizler de abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
We're the best.
Bildirimleri açarsanız da paylaştığım videodan anında haberdar olursunuz. Daha iyi videolar da gelecektir arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.